Teşekkür ediyorum. Demek ki Atatürkçü Düşünce Derneği'nde bir şeyler yaptığımızda karşılığını alıyoruz. Sevgili dostlar, bu çalışmaları özellikle vurguluyorum. Derneğe birçok üyemizin katkısı sonsuz. Onlara da ben bir kez daha sonsuz minnetlerimi belirtiyorum. Özellikle seçim sürecinde çok hareketli günler yaşadık. Uzun yıllar aidat yatırmayan birçok arkadaşımızın bu uzun yıllar birikmiş aidatlarını ödemeleri açıkçası beni çok mutlu etti. Bu son 2 ayda da eminim gelirlerimize güzel bir yansıması olacaktır. Bu ilginin kamuoyu önünde yaptığımız bu çalışmalarla da bağlantısı olduğunu düşünüyor. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Sevgili dostlar, benim duyduğum en büyük mutluluklardan birisi de olumlu dönüşler. Bir kişiye bile Atatürk ilke ve devrimleri konusunda dokunabilmek, Atatürkçü aydın bir öğrenciye destek olabilmek ve bunun meyvelerini görebilmektedir. Bugün benim bildiğim kadarıyla iki liste yönetime aday. Yönetim için 18 arkadaşımız adaylar. Kongremizin tam bir demokrasi şöleni içinde ve biz Atatürkçülere yakışır şekilde geçeceğinden hiçbir kuşkum yok. Göreve gelecek ve seçilecek arkadaşlarımızın her konuda ne zaman isterlerse yanlarında olacağımı bilmelerini isterim. Yine şahsım adına burs vermeye, yine bir kişiye bir dokunma noktasında tüm gayreti sonuna kadar göstereceğim. Kongre salonundan kongre bitince el ele birlikte ortak amaç için çıkacağımızdan da hiç ama hiç kuşkum yok. Evet, kongre öncesinde derneğimize üye olan ve olmayan birçok kesim tarafından ne yazık ki haksız eleştiriler aldığımı da özellikle vurgulamak istiyorum. Bunun altını çizmek istiyorum. Neşet Ertaş'a yanına gelen bir müzisyen diyor ki, senin izinden gidiyorum baba, seni takip ediyorum ustam diyor. Neşet Ertaş da ona aynen şu cevabı veriyor. Gölgede olanın gölgesi olmaz. Evet arkadaşlar, biz Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kişiler kimsenin gölgesi olmayız. Biz bizi gölge gibi görenleri ya da gölge olacağımızı söyleyenlere şunu söylemek istiyorum. Lütfen bunu yapmayalım. Çünkü hiçbir üyemizin hür iradesi asla ve asla ipotek altına alınamaz.
Sevgili dostlar, bizlerin zaman zaman eksiklikleri olmuş olabilir. Kent Konseyi Başkanı seçilirken ilk genel kurulda başkanlık görevimi bırakacağımı ilettim. Bununla birlikte Sayın Genel Sekreterimiz Namık Havutça da bilir. Genel merkezimize eğer ki dernekle alakalı bir sıkıntı olacaksa tekrar şube başkanlığımı genel kurul, olağan genel kurul öncesinde bırakabileceğimi de ilettim. Sayın Genel Başkanımızın görüşleri doğrultusunda tüzüğümüzün ve yasal bir engel olmadığını bu noktada olağan genel kurula kadar götürmem için kendisinin bana bizzati söylemi olmuştur. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Birlikte çalıştığımız 5 ay dolu dolu geçti. Bir listedeki arkadaşlar genel merkez delegesi olmam yönünde bana istekte bulundular. Ben de kendilerini nasıl uygun görürse ben bunu sizin kendi iradenize bırakıyorum dedim. Diğer listedeki arkadaşlardan birisi de bu öneriyle gelseydi asla ve asla hayır demezdim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu süreçte ne yazık ki bir takım olumsuz eleştiriler aldık. Ancak şunu bilmenizi isterim ki Atatürk Türkiye'sini yaratmak için birlikte mücadele edeceğiz. Az önce de söylediğim gibi bu salondan hep birlikte el ele kongre sonrasında çıkacağız. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Bunun altını çizmek istiyorum. Ayrıca ADD benim evim. Eminim sizler de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Yuvam. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi 15 yaşından beri evim. Burada ünvanlar değil, emek verme yarışımız olmalı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben hiçbir yere gitmiyorum. 14. Olağan Genel Kurulumuz hayırlı uğurlu olsun.